Amca kanser ve beslenme ile alakalı broşürümüz var. Şöyle vereyim. Okursanız çok mutlu olurum.
Tansiyon burada şu an. Şeker ölçüyor da burada.
Evet. Diyorsun. Kalp masajı yapıyoruz. otuz kalp masajı sayalım. bir, iki,
Onlar güneşleniyor şu an. Maketler güneşleniyor.
İsmim Turan Altıok. Kırşehir, Borsa İstanbul yetmiş beşinci Yıl Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Bugün burada bulunma amacımız Ben Her Yerde Varım projesi kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Genel Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu bir proje kapsamında e, yıllık planlarımızı yaptık. Yıllık plan kapsamında bugün de meydanda vatandaşlarımızı bilinçlendirmek için toplandık. Öğretmen arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle, geleceğimizin teminatı öğrencilerimizle birlikte bugün burada kanserle ilgili bilgilendirme ve bilinçlendirme broşürlerimizi dağıtacak. Yine vatandaşlarımızın şeker ölçümünü, tansiyon ölçümünü yapacak. Hayat kurtaran hamleler, biliyorsunuz sık sık yaşanan işte hemlik muamelesi nasıl yapılıyor, kalp masajı nasıl yapılıyor. Onunla ilgili bugün vatandaşlarımıza kısa da olsa bilgilendirme, uygulamalı gösteriler yapmak istiyoruz. Amacımız burada gençlerimize hem uygulamalı olarak bu aldığı eğitimleri burada vatandaşlarımıza göstermesi hem de okulumuzu Kırşehir vatandaşına, halkına tanıtmak, ne yaptığımızı, niçin eğitim gördüğümüzü burada vatandaşa bilgilendirmek için toplandı. Ben şimdiden bu standımızın hayırlara vesile olmasını öğretmen arkadaşlarımıza ve, ve bütün öğrencilerimize teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda.
Amca kanser ve beslenme ile alakalı broşürlerimiz var. Okursanız çok mutlu olurum. Bilgilendirmek. Tansiyon yan tarafta, şeker burada ölçülüyor. Tamam.